Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sayma konusunun içerisinde yer alan ünite testi biri çözeceğiz ve ilk soruyla başlıyoruz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar hemen e, birinci maddemize bakıyoruz. N'in R'li kombinasyonu N'in yedi eksi R'li kombinasyonuna eşitse N yediye eşittir demiş. E, formül gereği ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Eğer üst kısımlar eşitse alttakilerin toplamı üstü vermek durumundaydı. O halde n'ler birbirine eşit olduğundan burada yedi eksi r ile artı r'yi topladığımızda n elde etmemiz gerekiyor. Eksi r ve e, artı r ve eksi r birbirini götüreceğinden n'i yedi olarak elde ediyoruz. Dolayısıyla birinci maddemiz doğrudur. İkinci maddemiz diyor ki n'in n eksi birli e, kombinasyonu bire eşittir. Arkadaşlar biz neyi biliyoruz? N'in n eksi birli kombinasyonu n'in birli kombinasyonuna eşittir. Kombinasyon özelliklerinden. N'in birli kombinasyonu da arkadaşlar bire eşit değildir. N'e eşittir. Dolayısıyla bu madde için doğru olduğunu söyleyemiyoruz. Üçüncü maddemiz şu şekilde. N'in R'li kombinasyonu R'nin n'li kombinasyonuna eşittir demiş. E, arkadaşlar bu durum sadece n R'ye eşitken geçerlidir. Diğer durumlarda geçerli değildir. Dolayısıyla arkadaşlar verilen ifadelerden sadece birinci maddemiz doğrudur. Cevap Adana'dır. İkinci sorumuz şu şekilde. altı farklı dikdörtgenin kesişmesi ile en çok kaç nokta oluşur diyor. Arkadaşlar altı farklı dikdörtgenin kesişmesi altının ikili kombinasyonu ile olur. Ve bu kesişmeler sonucunda sekiz nokta oluşacaktır. Dolayısıyla cevabımız altının ikili kombinasyonu çarpı sekiz şeklinde elde edilecektir. Devam ediyoruz. E, X dediğimiz ifade yedi üzeri bir bölü beş artı bir şeklinde tanımlanmış. Bu durumda e, verilen ifadenin eşiti nedir diye soruyor soru. Arkadaşlar verilen ifadenin eşiti aslında x eksi birin e, beşinci kuvvetin açılımı. O halde yazalım hemen. X eksi birin beşinci kuvvetin açılımı verilmiş. X de e, yedi üzeri bir bölü beş e, artı bir şeklinde tanımlanmış. O halde x'in değerini yerine yazacak olursak yedi üzeri bir bölü beş artı bir eksi bir ifadesinin beşinci kuvvetini arıyoruz bir, e, biz. Eksi bir ve artı bir birbirini götürecek. Geriye sadece yedi üzeri bir bölü beş kalacaktır. yedi üzeri bir bölü beşin beşinci kuvveti de yediye eşit olduğundan cevabımız Bursa'dır. Dördüncü sorumuz diyor ki Newton kelimesinin harflerinin yer değiştirmesiyle oluşan kelimenin kaç tanesi T ile başlar, N ile biter? Yani T ve N'yi sabitliyoruz arkadaşlar. Geriye kalan elemanları da şurada sıralamamız gerekiyor. O halde oluşturalım. Geriye dört elemanımız kalıyor. dört faktöriyel şekilde yer değiştirebileceklerinden cevabımız dört faktöriyelden yirmi dört yani Ceyhan oluyor.
Beşinci sorumuz şu şekilde. yedi erkek ve üç kız içerisinden en az ikisi erkek, üç kişi kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. En az ikisi erkekse o halde ilk önce iki tane erkek seçtiğimizi düşünelim. yedi erkekten iki tanesini aldık çarpı. Toplam üç kişilik bir grup oluşturuyorsak üçün birli kombinasyonu veya diyoruz en az iki dediğine göre bu sayı üç de olabilir. Yani üç kişilik grubu aslında yedinin üçlü kombinasyonu çarpı üçün sıfırlı kombinasyonu şeklinde oluşturabiliriz. O halde arkadaşlar buradan işlemimizin sonucu altmış üç artı otuz beşten doksan sekize eşit oluyor. Dolayısıyla Adana. Altıncı sorumuz bir fx fonksiyonu verilmiş ee, ve bu durumda f kök üç eksi birin değeri soruluyor. Arkadaşlar e, verilen ifade aslında x artı birin altıncı kuvveti artı üç şeklinde açılıyor. Şuradaki dört ifadesini bir artı üç şeklinde ayırırsak şu kısım bir de dahil olmak üzere x artı birin altıncı kuvvetine denk oluyor. Artı üç de dışarıdaki terimimiz oluyor. Yani fx olarak bu ifadeyi alabiliyoruz. Peki soru bizden ne istiyordu? Kök üç eksi birin e, f fonksiyonu altındaki görüntüsünü istiyordu. O halde x yerine değerimizi yazacak olursak kök, kök üç eksi biri yazdık. X yerine yerleştirdiğimizde ifademiz şuna dönüşüyor. Eksi bir ile artı bir birbirini götürecektir. Dolayısıyla kök üç üzeri altı artı üç oluyor cevabımız. Buradan da yirmi yedi artı üçten otuz cevabını elde ediyoruz. Yani cevabımız Denizli. Yedinci sorumuz bir A kümesi verilmiş. Kümenin elemanları kullanarak üç basamaklı rakamları farklı kaç doğal sayı yazılabilir diyor. Hemen oluşturalım arkadaşlar. Kümemiz altı elemanlı bir küme. Rakamlarının farklı olmasını istiyor. Başa da sıfır elemanı gelemeyeceğinden dolayı beş elemandan herhangi birini buraya yerleştirebiliriz. E, sıfırı kullanmadığımız için burada kullanabileceğimizi düşünüyoruz. Geriye beş eleman kaldı dolayısıyla. Yani beş elemandan herhangi biri bu basamağa gelebilir. Son basamak yani birler basamağı içinde iki eleman kullandığımız için artık geriye dört eleman kaldı. O halde dört elemandan herhangi birini buraya yerleştirebiliyoruz. Yani cevabımız yirmi beş çarpı dörtten yüze eşit oluyor. Dolayısıyla Denizli. Sekizinci ve son sorumuz şu şekilde. altı kişinin katıldığı bir sınav başarı durumu yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir demiş. Ee, arkadaşlar her öğrenci için iki durum söz konusudur. Yani ya başarılı olacaktır ya da başarısız olacaktır değil mi sınavda? Ya geçer not alacak, alacaktır ya da geçer not alamayacaktır. Dolayısıyla altı öğrenci için her birinde ikişer durum söz konusu olduğundan cevabımız iki üzeri altıdan altmış dörde eşit olmaktadır. Yani Edirne'dir.